Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Feacdby kanalından Gürkan. Bugün size arkadaşlar nasıl ProtonBusSimulator'da nasıl fren gücü arttırılır onu göstereceğim arkadaşlar. Bu tarz videoların daha fazla arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lafı çok uzatmadan hemen videomuza geçelim. Kullanacağım program arkadaşlar S dosya yöneticisi arkadaşlar, onu size söyleyeyim. Farklı farklı dosya uygulamaları olabilir, belki olabilir ama ben S dosya yöneticisi kullanıyorum. Her zaman buna değişiklikler yapıyorum. O yüzden arkadaşlar ilk başta lazım olan programımızı S dosya yöneticisine giriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, S dosya yöneticisine girdiğinizde ana ekran çıkacak karşınıza. Oradan arkadaşlar iki sol yapın. Sonra arkadaşlar Android deyin. Data deyin. Oyunu bulun. Genelde com yani PBSU yani ProtonBusSimulator Rubano olarak size karşınıza çıkacaktır. Eğer arkadaşlar bu dosya burada yoksa ya farklı yerdedir. Buradan arama kısmını arayacaksınız. Ve arkadaşlar oyuna hiç girmemişsiniz de demektir. Oyuna girip arkadaşlar biraz oynayıp bu dosya buradan geliyor. PBS'ye tıkladım. File istedim. Buses dedim. Buradan arkadaşlar hangi modu yapacaksınız o modun dosyasını buluyorsunuz. Ben mesela Sprinter'ımı yapmak istiyorum. Ben güzelim Sprinter'a. En sevdiğim doğmuştur kendisi. Manuel mi otomatik mi? Şimdi işte iki farklı yöntem var. Ya otomatik vitesli aracınızın fren gücünü artacaksınız veya manuel kullandığınızın yani manuel şanzımanı arabanızın fren oranını artacaksınız. Mesela ben de manuel yaparsam otomatik vitesin fren gücü artmaz veya otomatik vites yaparsam manuel aracın fren gücü artmaz. O yüzden arkadaşlar ben manuel yapacağım. Manuel vitesli aracımın manuel versiyonunun otomatik değil de manuel versiyonun fren gücü artmasını istiyorum. Eğer arkadaşlar siz şey yapıyorsunuz ki diyorsunuz ki arkadaşlar ben ikisini yapmak istiyorum. O zaman hem auto'yu yapacaksın hem de manuel yapacaksın arkadaşlar. Ben manuelciyim ya, ben manuel yapmak istiyorum. Buradan her zaman düzenlerken düzenle kısmına basın arkadaşlar. Şimdi bana gidip de demeyin düzenlenmiyor falan demeyin. Hani düzenliği basıyorsun. Düzenliğe basıyorsun. Bak çok basit. Düzenliğe basacaksın sadece. Düzenliğe bastım. Buradan arkadaşlar bakın her şeyi size söyleyeceğim. Rahat olun. Bakın burada sistem kısmı var. Burada arkadaşlar nasıl direksiyon tekerin açısı değiştir onu gösterdim. Nasıl direksiyon yönünü değiştir onu gösterdim. Nasıl beygir arttırılır onu gösterdim. Göstermediğim şey kalmadı neredeyse. Burada arkadaşlar brake yani brake kısmına geliyoruz. Fren kısmına geliyoruz. Burada arkadaşlar max brake torku var. Brake bias var. Handbrake torku var. Biz arkadaşlar detaylı gösteririz. Biz her zaman kaçınmayız. İlk baştasınız. Yok mok demeyin, illaki vardır. Aşağı iniyoruz. Burada hemen brake kısmı var. Max brake torku nedir? Handbrake torku nedir? Brake bias nedir? Max brake torku arkadaşlar frenin uyguladığı maksimum torktur. Handbrake torku ise arkadaşlar frenin uyguladığı minimum güçtür. Yani en düşük güçtür. Mesela bu 40.000 ya. Ben bunu gidip de 400 binden 500 bin yaparsam fren gücü artar. Mesela brake bias nedir? Brake bias ise arkadaşlar frenin basmış olduğu maksimum kuvvettir. Yani hani bu basıncın oranını söylüyor. İşte ben 9 değil de 9 değil arkadaşlar 1 yaparsam ne olur? Evet, 50 500 bin gücünde basar ama 0.1 gücünde biası var, yani gücü var, yetmez. Düşünün arkadaşlar, siz bir nesneyi iterken gücünüz düşük değil mi? Ama size verilen torku çok yüksek ama gücünüz düşük. E ne olacak? Torku sayesinde ittireceksin ama kendi gücünün bir anlamı kalmayacak. Araba çok iyi durmayacak. Ben bu bias'ı arttırırsam 8, 5 veya 9 falan yaparsam, iyice arttırırsam bu fren uyguladığım kuvvet daha da artacaktır. Zaten ProtonBusSimulator oyunlarında ABS veya ESP sistemi yok. O yüzden çok arttırırsınız. Abartı şekilde arttırırsınız arkadaşlar. Bu sefer ne olacak? Tekerlek kilitlenecektir. O yüzden arkadaşlar çok abartmamaya dikkat edin. Bunu Max Brake Torque'u ve Handbrake Torque'u ayarlayarak ayarlayabilirsiniz. Şimdi sen diyeceksin ki ben ProtonBusSimulator'un oyunum var ama fakat frene basıyorum, gaz basıyorum, tam gaz basıyor, tam fren basıyor. Nasıl ayarlayacağım? Nasıl o çubuk kısmını getirebileceğim? Nasıl dengeli bir şey? Yani mesela tam basıldığında değil de nasıl o gaz ve pedalın düğme olarak değil de nasıl analog yapacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Siz rahat olun. İlk başta arkadaşlar bunları değiştireceksiniz. Max Brake Torque'u maksimum uyguladığı kuvvettir. Handbrake Torque'u ise minimum uyguladığı kuvvettir arkadaşlar. Bunları ayarını yükseltirseniz fren gücü artar, düşürürseniz fren gücü küçülür. Sonra arkadaşlar her değişiklikten sonra kaydet demeyi unutmayın. Kaydettiniz, çıktınız. Ve her çıkışınızda arkadaşlar oyunu yeniden başlatın. Yani oyundan çıkın, tekrardan girin. O zaman olacaktır. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların daha fazla için like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar çok hani bizi şey görmeyin ama arkadaşlar bu tarz videoların daha fazla için like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmına arkadaşlar ne tarz video istiyorsanız onu yazabilirsiniz. Abartmadan bunu söyleyin arkadaşlar. Size arkadaşlar her şeyi göstereceğim. Her şeyi göstereceğim. Hani o videolar çeken diğer YouTuber'lardan bir farkınız kalmayacak. Haberiniz olsun. Sadece beni takip etmeniz, abone olmanız yeterli arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşürüz ve bay bay. Sağlıcakla kalın efendim.